İsmail Saymaz, yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Gezi davasındaki AK Partili hakimin eşi FETÖ itirafçısıymış. Gezi Parkı davasına bakan İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin üye hakimlerinden Murat Bircan'ın Samsun'da AK Parti'den milletvekili aday adayı ve Bafra Belediyesi'nde yönetici olduğu, iki yıl önce avukatlıktan yargıya geçtiği ortaya çıkmıştı. Bugün skandala yenileri eklendi. Bircan'ın hemşire eşi Arzu'nun FETÖ'cü olduğu, on beş Temmuz'dan iki hafta sonra alınan ifadesinde itiraflarda bulunduğu anlaşıldı. Öte yandan Hakim Murat Bircan'ın amcasının oğlu Adem Bircan'ın da Bafra'da AK Parti yöneticisiyken yargıya geçtiği, şimdi Danıştay Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yaptığı anlaşıldı. O tarihte AK Parti Bafra Yönetim Kurulu üyesi olan Hakim Murat Bircan'ın hemşire eşi Arzu Bircan'ın darbe girişiminden iki hafta sonra yirmi dokuz Temmuz iki bin on altıda Bafra Cumhuriyet Başsavcılığında ifadesi alındı. Görünen o ki Bircan'a AK Partili eşinden ötürü ayrımcılık yapıldı. İfadesini Bafra Başsavcısı İbrahim Keskin aldı. Bircan itiraflarda bulunduğu halde müşteki şikayetçi sıfatıyla dinlenerek hukuken korundu. Bafra Cumhuriyet Aile Sağlığı Merkezi'nde hemşire olarak görev yaptığını kaydeden Arzu Bircan şunları söyledi. Ablamın kayınpederi H A, Said Nursi'nin talebesi olduğu için küçüklüğümüzden beri aile cemaate yakındır. Ama paralel yapı olarak adlandırılan kısmıyla hiç alakamız olmadı. Sağlık hizmetinde çalıştığım ve Bafralı olduğum için Bafra'yı ve camiayı iyi bilirim. Geçmişte cemaat sohbetlerine davet edildim. Bu sebeple birçok kişiyi tanırım. İyi niyetli şekilde on yedi yirmi beş Aralık öncesinde sohbetlerde bulundum. Genelde bize sohbet yapanlar abla denilen cemaatteki kişilerdi. Şu an Bafra Devlet Hastanesi'nde laborant G G önde gelen isimlerdendir. Eşi sağlık memuru E G de cemaat içerisindedir. Küçük kızı üniversitede okurken ev ablasıydı. Hemşire S R ve eşi KOSGEB müdürü olan bey cemaatin içerisindedir. Bircan, yakın çevresindeki çok sayıda doktor, hemşire ve eşlerinin FETÖ ile ilişkili olduğunu iddia ederek isim isim itirafta bulundu. Ayrıca Aselsan intiharları hakkında bilgi vermek istediğini belirterek şunları söyledi. Ablamın kayınpederi H A'nın torunu binbaşı H M açığa alınmıştır. Samsunludur. H M'nin kız kardeşi kapalıydı. H M'nin arkadaşıyla evlendi ve açıldı. Kendisi Türkçe öğretmenidir. İsmi G'dir. G hanımın eşini tanımıyorum ama Aselsan'da F on altı projesinde görev yaptığını ve isminin K olduğunu duydum. K, kod adı olabilir. on bir on iki yaşında oğlu vardır. B kişi paralel yapının aktif elemanlarındandır.
Gata'dan bir binbaşının Bafra Belediyesi'ndeki bazı müdür ve çalışanların FETÖ'cü olduğunu iddia ederek Zaman Gazetesi aboneliklerinin olduğunu posta kutusunda gördüğüm kadarıyla biliyorum dedi. Binada komşusu olan müteahhit E B'nin evinde on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra kadınların esnaf toplantısı yaptığını söyledi. Polislerin eski sorumlusunun bir restoran sahibi olduğunu anlattı. Eski belediye başkanı H S'nin ise örgütte aktif olduğunu anlatarak Amerika'da Gülen'le görüştüğü bilinmektedir, dedi. Bu arada Hakim Murat Bircan'ın amcasının oğlu Adem Bircan'ın da kuzeni gibi AK Parti Bafra İlçe Örgütü'nde yöneticilik yaptığı, iki bin on dörtte avukatlıktan yargıya geçerek Danıştay'a atandığı ortaya çıktı. iki bin on altı iki bin yirmi yıllarında Rekabet Kurulu üyesi olan Bircan, şimdi Danıştay Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yapıyor. Bircan'ın eşi Safiye Bircan'ın da avukatlıktan yargıya geçtiği ve şu an Danıştay Tetkik Hakimi olduğu öğrenildi. İsmail Saymaz.